Hayatta biliyorsunuz, bazı dikkat etmemiz gereken maddeler var. Haydi bugün Stoacıların babası Seneca'dan öğütleri dinleyelim. Stoacı felsefeye göre hayatımıza yön verirken dikkat etmemiz gereken şeyler, içsel huzurumuzu, erdemi ve doğru düşünmeyi sürdürebilmek için dışsal faktörlerden bağımsız, kontrol edilebilir alanlarda odaklanmamızdır. Birinci, sabır ve azim. Sabır, hayatın en güçlü silahlarından biridir. Her zorluk, karşına çıktığında seni test eder ama unutma, zamanla bu zorlukları aşacak güç ve bilgelik kazanırsın. Azim, yolunda ilerlerken karşına çıkan engelleri aşmanın anahtarıdır. Başarı, bir gecede gelmez. Ama sabır ve sürekli çaba ile hayal ettiğin noktaya ulaşman mümkündür. İkinci, kendini tanı ve geliştir. Hayat, başkalarını tanımaktan önce kendini tanımakla başlar. Güçlü yönlerinin farkına var. Zayıf noktalarından ders al ve kendini geliştirmeye başladıkça, çevrendeki dünya da sana daha farklı bir açıdan görünmeye başlayacak. Her gün bir şeyler öğrenmeye çalış. Çünkü her yeni bilgi seni daha ileriye taşır. Üçüncü, olumsuzluklara karşı dur. Hayat, her zaman istediğin gibi gitmez. Bazen karşına olumsuzluklar çıkar. Ama asıl önemli olan bunlara nasıl tepki verdiğindir. Olumsuz düşünceler seni geriye çekebilir. Ama onları fark edip onlara odaklanmak yerine, doğru ve olumlu bir bakış açısı geliştirmen gerekir. Zorluklar senin gücünü ölçer. Onları aşmak ise seni olgunlaştırır. Dördüncü, değişime açık ol. Değişim kaçınılmazdır. Hayatta kalmak ve büyümek için değişime açık olmak gerekir. Eski alışkanlıklarını sorgula, yeni fikirleri kabul et ve korkularınla yüzleş. Değişim seni güçlendirir. Her yeni adım sana farklı bir bakış açısı kazandırır. Unutma, yalnızca rahat alanından çıkıp yeni deneyimler yaşadığında gerçek büyümeyi keşfedeceksin. Beşinci, başkalarına yardım et. Gerçek zenginlik, maddiyatla ölçülmez. Yardım etmek, dünyayı değiştiren en basit ve güçlü eylemdir. Birine yardım etmek, sadece ona değil, seni de iyileştirir. Herkesin içindeki ışığı bulmasına yardımcı ol. Çünkü birine umut olmak, senin de hayatında derin anlamlar yaratır. Her bir öğüt, hayatı daha derin bir şekilde anlamana yardımcı olabilir. Kendine ve çevrene karşı duyarlı ol. Sabırlı ol ve her zaman kendini geliştirmeye devam et. Altıncı, şükretmeyi unutma. Hayat bazen zorlayıcı olabilir. Fakat her durumda şükretmek, iç huzurunu bulmanın en güçlü yollarından biridir. Sahip oldukların için minnettarlık göstermek, seni daha mutlu ve huzurlu yapar. Her küçük şeyde şükredebilirsin. Sevdiğin birinin gülüşü, sağlığın, başardığın biri. Şükür, hayatı daha değerli kılar. Yedinci, kendine güven.
Kendine güvenmek, başarı yolunda atacağın ilk adımdır. Hiç kimse, senin içinde bulunduğun durumu senin kadar iyi bilemez. Başkalarının ne düşündüğü, nasıl davrandığı seni tanımlamaz. Senin değerini, başkalarının bakış açısına göre değil, kendi içindeki güce göre belirle. Kendine güvenerek ilerlediğinde, önündeki engelleri aşmak çok daha kolay olacaktır. Sekizinci zamanı değerli kullan. Zaman, geri alınamayan bir kaynaktır. Her anın değerini bilmelisin. Gereksiz yere harcadığın zaman, seni hedeflerinden uzaklaştırır. Yapman gereken şeylere odaklan. Ama aynı zamanda dinlenmeye ve kendine vakit ayırmaya da önem ver. Bir denge kurarak hem üretken olabilir, hem de kişisel ihtiyaçlarını karşılayabilirsin. Dokuzuncu hatalarından ders al. Hata yapmak, büyümenin ve gelişmenin bir parçasıdır. Her hata, yeni bir şey öğrenmen için bir fırsattır. Önemli olan hataları tekrarlamamak ve her deneyimden ders çıkarmaktır. Başarısızlıklar seni yıldırmasın. Aksine, her bir kayıp seni daha güçlü kılar. Hatırlaman gereken en önemli şey, her düşüşün seni daha da yukarıya taşıyacak bir adım olduğu gerçeğidir. Onuncu pozitif bir çevre seç. Etrafındaki insanlar, senin düşüncelerini ve duygularını büyük ölçüde etkiler. Pozitif, destekleyici ve seni anlayan insanlarla çevreni sarmaya çalış. Olumlu bir çevre, seni daha iyiye yönlendirir, motive eder ve hayatın zorluklarıyla başa çıkmanda yardımcı olur. Yanında seni yükselten insanlar varken, başarı daha kolay gelir. on birinci Başarıya giden yolda sabırlı ol. Başarı, zaman ve çaba ister. Hiçbir şey anında gerçekleşmez. Yavaş ama istikrarlı bir şekilde ilerlemek, büyük hedeflere ulaşmanın yoludur. Sabır, başarıya giden yolda çok önemli bir faktördür. Her gün bir adım atarak, küçük ama anlamlı ilerlemeler kaydedebilirsin. Unutma, başarı yavaş yavaş gelir. Ama azimli bir şekilde ilerlersen, hedeflerine ulaşman kesin olur. on ikinci İçindeki gücü keşfet. Herkesin içinde büyük bir güç vardır. Ancak bu gücü keşfetmek için bazen kendinle yüzleşmen gerekir. Zorluklar, seni daha güçlü kılacak fırsatlardır. İçindeki gücü tanı, sınırlarını anonim şirketi ve korkularınla yüzleş. Unutma, senin içinde dünyanın en büyük potansiyeli var. Eğer buna inanırsan, hiçbir şey seni durduramaz. on üçüncü Sevgi ve empati. Gerçek anlamda mutlu olmanın yolu, sevgi ve empatiyle dolu bir yaşam sürmektir. Başkalarına karşı empati gösterdiğinde, onların acılarını ve sevinçlerini anlayabilir, onlarla derin bağlar kurabilirsin. Sevgi, hem alanda hem de verende büyür. Dünyadaki en güçlü bağ, sevgi bağlarıdır.
Bu bağlar seni hem içsel huzura hem de mutluluğa götürür. on dördüncü Hedef belirle ve odaklan. Hedefler belirlemek, bir yönün olmasını sağlar. Ne yapmak istediğini bilmek, seni motive eder ve yolunun ne olduğunu gösterir. Hedeflerini yaz ve onlara ulaşmak için adım adım bir plan oluştur. Hedeflerin seni yönlendirecek, seni başarıya taşıyacak olan ışığın olacaktır. İleriye doğru odaklanmak, başarısızlıkları göğüslemenin ve başarıya ulaşmanın anahtarıdır. on beşinci Kendi yolunu çiz. Toplumun, ailesinin ve arkadaşlarının beklentilerine göre yaşamak kolaydır. Ancak gerçek mutluluğu bulmanın yolu, kendi yolunu çizmekten geçer. Kendine ait bir hayat sürmek, senin en özgür haliyle olmanı sağlar. Başkalarının düşüncelerine göre değil, içindeki sesin seni yönlendirsin. Herkesin farklı bir yolu vardır. Senin yolun, seni en iyi şekilde tanımlayan ve seni mutlu eden yoldur. on altıncı Zorluklar, güçlenmene yardımcı olur. Hayatın sunduğu zorluklar seni sadece sınamaz, aynı zamanda seni geliştirir. Zorluklarla karşılaştığında, pes etmek yerine onlardan ders çıkarmaya çalış. Her zorluk, seni daha dayanıklı ve olgun bir insan yapar. Güçlü olmak, her zaman kolay olanı seçmek değil, zorluklarla başa çıkabilmektir. Unutma, zor zamanlar geçicidir. Senin gücün ise kalıcıdır. on yedinci İçsel huzuru bul. Dış dünyada ne olursa olsun, içsel huzuru bulmak, hayatın anlamını bulmanın anahtarıdır. Dışsal faktörlerden bağımsız olarak içindeki dinginliği, sessizliği ve huzuru keşfet. Her gün bir süre kendine ayır. Nefes al ve anı yaşa. Meditasyon, yoga ya da doğada yalnız kalmak gibi yöntemler, içsel huzurunu bulmana yardımcı olabilir. İçsel huzur, dışarıdaki karmaşadan bağımsız olarak seni güçlü kılar. on sekizinci Her gün yeni bir başlangıçtır. Geçmişin seni tanımlamaz. Bugün, yeni bir başlangıç yapman için bir fırsattır. Bugün, eski hataları geride bırakmak ve kendine yeni hedefler koymak için en iyi zamandır. Kendini bugüne odakla, çünkü geçmişin yüklerinden kurtulmak, senin gücünü en iyi şekilde kullanmanı sağlar. Her yeni gün, seni daha iyiye götüren bir adım olabilir. on dokuzuncu Kendini affet. Hatalarını kabul et ve kendini affet. Kimse mükemmel değildir ve herkes zaman zaman yanlış yapar. Kendini affetmek, büyümenin ve iyileşmenin önemli bir parçasıdır. Başkalarına karşı affedici olabilmek için önce kendine karşı affedici olman gerekir. Kendini sev. Çünkü ancak kendini sevdiğinde başkalarını gerçekten sevebilirsin. yirminci Hayatını basit tut. Hayat bazen karmaşık hale gelebilir.
Ancak bazen en değerli şeyler en basit olanlardır. Karmaşadan kaçın ve sadeliği benimse. Basit bir yaşam, seni gereksiz endişelerden ve stresi azaltmaktan korur. Günlük rutininde gereksiz şeyleri elerken, seni gerçekten mutlu eden şeylere daha çok yer bırakabilirsin. Basit bir yaşam, zihnini ve ruhunu dinlendirir. yirmi birinci. Herkesin kendi zamanında yükseldiğini unutma. Herkesin hayat yolculuğu farklıdır ve herkes farklı hızlarda ilerler. Başkalarının başarılarına bakıp kendini yetersiz hissetme. Zamanla her şeyin bir yolu vardır. Kendine odaklan ve senin zamanın geldiğinde senin yolculuğun başlar. Kendini başkalarıyla kıyaslamak sadece huzursuzluk yaratır. Kendi yolunda yavaş ama emin adımlarla ilerle. yirmi ikinci. Sevgiyle yaşa. Sevgi, her şeyin temelidir. İnsanların sana nasıl davrandığından çok, senin onlara nasıl davrandığın önemlidir. Sevgiyle yaşamak, hayatına pozitif bir enerji getirir. Hem kendine hem de başkalarına sevgi gösterdiğinde, etrafındaki dünya değişir. Bir gülümseme, sıcak bir kelime ya da küçük bir iyilik, dünyayı daha güzel bir yer yapar. yirmi üçüncü. Her anı değerlendir. Yaşam, sürekli akan bir nehirdir. Her an geçer ama her anda bir fırsattır. O yüzden her anı değerlendirmeye çalış. Dün yaşadıkların geride kaldı. Yarın ise henüz gelmedi. Bugün, sahip olduğun tek gerçek zaman dilimidir. Şu anı en iyi şekilde değerlendirmek, hayatının en değerli anlarını yaşamak demektir. yirmi dördüncü. Kendini güçlü hissettiğinde paylaş. Kendi gücünü bulduğunda, bunu başkalarına da aktar. Yardım et, başkalarını motive et ve onların da güçlenmesine yardımcı ol. Paylaştıkça hem kendin büyürsün hem de çevrendekiler. Gücünü başkalarına aktarmak, seni daha güçlü kılar. Gerçek gücün, hem kendi hayatını hem de başkalarının hayatını olumlu yönde etkileme kapasitesindedir. yirmi beşinci. En büyük yatırım kendine yaptığındır. Hayatındaki en değerli yatırım, kendi gelişimindir. Kendine zaman ayırmak, kitaplar okumak, yeni beceriler öğrenmek, fiziksel ve zihinsel sağlığına dikkat etmek sana sadece uzun vadede değil, her gün fayda sağlar. Kendine yaptığın yatırım, her zaman geri döner ve seni daha güçlü bir insan yapar. yirmi altıncı. Korkularınla yüzleş. Korkular, genellikle önümüzdeki engeller gibi görünür. Ama aslında onlar bizi daha güçlü yapacak fırsatlardır. Korkularımızı kabullenmek ve onlarla yüzleşmek, özgürlüğün anahtarıdır. Korktuğunda geri çekilmek yerine, adım at ve korkunun sana ne öğretmek istediğini keşfet. Korkunun ötesinde büyük bir güç ve potansiyel yattığını unutma. yirmi yedinci. Ne olursa olsun pozitif kal.
Hayat her zaman istediğin gibi gitmeyecek. Fakat her durumda pozitif kalabilmek büyük bir erdemdir. Pozitif düşünceler, seni daha iyiye götüren bir yol haritasıdır. Negatif olaylarla karşılaşsan bile, onlardan ders al ve gücünü kaybetmeden yoluna devam et. Zihninde pozitif bir bakış açısı geliştirmek, dış dünyada karşılaştığın zorluklara karşı seni daha dayanıklı yapar. yirmi sekizinci Yalnız olmak kötü değildir. Yalnız kalmak, kendi iç yolculuğunu yapmanın en önemli zamanıdır. Yalnızken kendinle yüzleşir, kendi düşüncelerini daha iyi anlar ve içsel huzuru bulursun. Yalnızlık, seni dış dünyadan bağımsızlaştıran ve seni güçlendiren bir süreç olabilir. Kendini tanımak, başkalarıyla sağlıklı ilişkiler kurmanın temellerinden biridir. yirmi dokuzuncu Sevginin gücü. Sevgi, dünyanın en güçlü itici gücüdür. Sevdiğin her şey seni canlandırır ve senin için anlam oluşturur. Başkalarına sevgiyle yaklaşmak, seni ve çevreni değiştirebilir. Sevgi, acıları hafifletir, mutluluğu artırır ve bağları güçlendirir. Sevgiyle yaşamak, sadece bir duygu değil, bir yaşam biçimidir. Dünyada en güçlü şey, sevgiyle yapılan her şeydir. otuzuncu. Her gün kendini anonim şirketi. Her yeni gün, bir fırsat daha sunar. Dün olduğun kişiyi bir adım daha ileriye taşıyabilir. Bir şeyler daha öğrenebilir ve gelişebilirsin. Kendini aşmak, sadece büyük hedeflere ulaşmakla ilgili değildir. Aynı zamanda küçük, günlük adımlar atarak her gün daha iyi bir insan olma yolculuğudur. Kendini geliştirmek, sürekli bir çaba gerektirir ve her adımda daha güçlü olursun. otuz birinci Kendini iyi hissettiğinde düşüncelerini paylaş. Kendini iyi hissettiğinde, bu duyguyu paylaşmak başkalarına da fayda sağlar. Olumlu düşüncelerini ve içsel huzurunu başkalarıyla paylaştığında, etrafındaki insanları da yükseltirsin. Güzel bir kelime, ilham verici bir konuşma ya da bir yardım eli, hayatlarda büyük farklar yaratabilir. Ne kadar çok pozitif enerji paylaşırsan, o kadar çok mutluluk da geri gelir. otuz ikinci Sadece bugünü yaşa. Yarın ne olacak diye endişelenmek, bugünün değerini anlamamıza engel olabilir. Yaşadığın anın tadını çıkar. Geçmişteki hataların ya da gelecekteki belirsizliklerin seni kontrol etmesine izin verme. Şu anda yapabileceğin en iyi şey, bulunduğun anı yaşamak ve her anı değerli kılmaktır. Bugün, dünün bıraktığı izleri siler ve yarının temellerini atar. otuz üçüncü Kendini takdir et. Başarıların bazen fark edilmeyebilir.
veya başkaları tarafından takdir edilmeyebilir. Ancak en önemli takdir, kendine yapacağın takdirdir. Her küçük adımı kutla ve başarılarının farkına var. Kendine değer vermek, başkalarının seni takdir etmesinden çok daha önemli bir adımdır. Kendi değerini bilmek, seni içsel olarak güçlendirir. otuz dördüncü. Her zaman öğrenmeye açık ol. Hayat, sürekli bir öğrenme sürecidir. Herkesin öğretebileceği bir şey vardır ve her gün yeni bir şey öğrenmek, seni daha bilgili ve bilinçli bir insan yapar. Öğrenmeye açık olmak, hayatın her alanında seni ileriye taşır. Kitaplar, deneyimler ve diğer insanlarla olan etkileşimler, seni sürekli olarak geliştirecek ve daha derin bir anlayışa sahip olmanı sağlayacaktır. otuz beşinci Düşüncelerini seç. Zihnin, seni ya başarıya götürür ya da durdurur. Ne düşündüğün, kim olduğunun temelidir. Olumsuz düşünceler seni geri çekerken, olumlu ve yapıcı düşünceler seni ileriye taşır. Kendini başarılı görmek, başarılı olmanın ilk adımıdır. Zihnindeki düşünceleri, yaşamını şekillendirecek şekilde seçmek, hayatındaki en büyük güçlerden biridir. otuz altıncı. Her şey zamanla değişir. Hayat, sürekli değişen bir süreçtir. Zorluklar geçer, insanlar değişir ve sen de zamanla daha güçlü bir insan haline gelirsin. Şu anki durumun, geleceğini tanımlamaz. Her şey zamanla değişir, gelişir ve ilerler. Bu yüzden zor zamanlar seni korkutmasın. Bil ki her şey geçici ve daha iyi günler seni bekliyor. otuz yedinci Geçmişi kabullen. Geçmişin, senin bugününü şekillendiren bir parçasıdır. Ancak geçmişin seni tanımlamaz. Hatalarından ders al ama onları geride bırak. Kendine yeni bir başlangıç şansı ver ve geçmişin yüklerinden kurtul. Geçmişi kabullenmek, özgürleşmendir. Şu anda ve gelecekte yapacakların, seni daha iyi bir insan yapacak. otuz sekizinci Anlam arayışı. Hayatın anlamını bulmak, her insanın yolculuğudur. Bazı insanlar bu anlamı dini inançlarda bulur. Bazıları sevgi ve ilişkilerde, bazıları ise kişisel başarıda. Anlam, içsel huzurunla bulduğun bir şeydir. Bu anlamı keşfetmek, sana hayatın gerçek değerini gösterir. Ne olursa olsun, bir amaç için yaşamak seni motive eder ve yolunda seni güçlendirir. Hayat, sürekli bir keşif ve gelişim sürecidir. Her adımda daha da güçlenebilir, daha derin anlamlar bulabilir ve her gün bir parça daha iyi bir insan olabilirsin. Unutma, yolculuk önemlidir ve her yeni adım seni hayallerine daha da yakınlaştırır. otuz dokuzuncu İleriye bak, geride kalmaya çalışma. Geçmişin seni tanımlamaz, geleceğin seni bekler.
Geçmişteki hatalar, kayıplar ya da başarısızlıklar seni geri çekmesin. Hayat, her zaman ileriye doğru adım atmayı gerektirir. Geride kalan her şey, seni şimdi olduğun kişi yapmaya hizmet etti. Şimdi, geleceğine odaklan ve orada seni bekleyen fırsatları gör. Kendini geçmişin gölgesinde bırakma, ışığını geleceğe yönlendir. kırkıncı Güçlü olmak zor olmaz. Zorluklarla karşılaştığında, gücünü bulmak zor olabilir gibi görünse de, aslında içindeki gücü bulmak her zaman senin elindedir. Güçlü olmak, sürekli mücadele etmek değil, her düşüşte yeniden kalkabilmek demektir. Kendini, zor anlarında bile bir adım daha ileriye taşımak için cesaretlendir. Ne olursa olsun, güçlü kalabilmek, bir anlık değil, uzun vadeli bir içsel seçimin sonucudur. kırk birinci Anı yaşa, gelecek için hazırlan. Şu anı yaşamak, hayatın en değerli yönlerinden biridir. Ancak, aynı zamanda geleceği inşa etmek için bugünden hazırlık yapman da gereklidir. Gelecek için hedefler belirlemek ve bu hedeflere ulaşmak için bugünden adımlar atmak, hayatını şekillendirmenin anahtarıdır. Anı yaşarken, geleceğini de ihmal etme. İyi bir denge kurarak, her iki zamanı da kucakla. kırk ikinci Sabır, savaşçıların silahıdır. Hayatta her şey bir anda değişmez. Sabır, güçlü bir insanın en değerli erdemidir. Zorluklarla karşılaştığında sabırlı ol. Çünkü her şeyin zamanı vardır. Sabır, hedefe ulaşmada en güçlü itici gücündür. Çabaların ve zamanın, nihayetinde sana beklediğin sonucu verecektir. Unutma, en büyük zaferler, sabırla kazanılır. kırk üçüncü Başarının tanımını kendi kendine yap. Başarı, herkes için farklıdır. Toplumun ya da başkalarının ne düşündüğüne göre kendini tanımlama. Senin için başarı, mutluluğunu bulmak, hedeflerine ulaşmak, sevdiğin bir işte başarılı olmak olabilir. Kendi başarı tanımını oluştur ve bu tanım etrafında yaşa. Hayat, senin için neyin önemli olduğunu keşfetmekle anlam kazanır. kırk dördüncü İyi bir dinleyici ol. İyi bir dinleyici olmak, hem başkalarına değer vermek, hem de onları anlamak demektir. İnsanların söylediklerini dikkatle dinlemek, onlarla güçlü bağlar kurmanı sağlar. Birinin derdini dinlediğinde, ona saygı gösterdiğinde ve empatiyle yaklaştığında, içsel dünyasıyla bağlantı kurarsın. Bu da hem sana hem de çevrendeki insanlara derin bir huzur getirir.
kırk beşinci. Kendine zaman ayır. Hayatın temposu seni bazen çok meşgul edebilir. Ama kendine zaman ayırmak, sağlığını ve ruhunu korumak için önemlidir. Kendine ayırdığın zaman, yalnızca rahatlamak ve dinlenmekle değil, aynı zamanda yeniden enerji toplamak için de gereklidir. Kendini ihmal etme. Çünkü ancak sağlıklı bir beden ve zihinle başkalarına yardımcı olabilirsin. kırk altıncı. Başkalarını eleştirmek yerine destekle. Eleştiriler çoğu zaman insanları geriye çeker. Ama desteklemek, onları ileriye götürür. Başkalarını yargılamak yerine, onların güçlü yanlarını görmeye çalış. Destek vererek, sadece onların hayatına dokunmakla kalmaz, kendi içindeki olumlu enerjiyi de artırırsın. Herkesin hata yapabileceğini kabul et ve onları geliştirmeleri için cesaretlendir. kırk yedinci. Sevdiklerine değer ver. Hayat, sevdiklerimizle daha anlamlıdır. Onlara zaman ayır. Onlara değer ver ve onların yanında ol. Sevgi, paylaşıldıkça çoğalır. Ne kadar çok sevgini ve değerini gösterirsen, o kadar çok geri alırsın. Sevdiklerinle geçirdiğin zaman, hayatındaki en kıymetli anılar olacaktır. kırk sekizinci. Duygusal zeka geliştir. Duygusal zeka, sadece kendi duygularını anlamakla kalmaz, aynı zamanda başkalarının duygularını da anlamayı içerir. Duygusal zekanı geliştirmek, daha sağlıklı ilişkiler kurmanı sağlar ve seni çevrendeki insanlarla daha derin bağlara yönlendirir. Kendi duygularını tanıdıkça, başkalarıyla daha empatik bir ilişki kurabilirsin. kırk dokuzuncu. Zorluklar içinde fırsatlar gör. Zorluklar seni yıldırmasın. Onlar aslında içinde büyük fırsatlar taşır. Bir problemle karşılaştığında, ona çözüm odaklı yaklaş. Zorlukları aşarken gelişir, güçlenirsin. Her engel, seni bir adım daha ileriye taşır. Zorlukları fırsat olarak görmek, seni hedeflerine daha hızlı ulaştırır. ellinci. Kendi hızında git. Herkesin yolu farklıdır ve herkesin zamanlaması farklıdır. Kendi hızında gitmek, seni kendi yolunda ve doğru zamanda olmak için en iyi şekilde hazırlar. Başkalarının başarılarına bakarak kendini aceleye getirme. Kendine güven ve doğru zamanda doğru adımları atarak kendi yolunu keşfet. Zamanla her şey yerli yerine oturacaktır.